Rüyada aksakallı dedeyle konuşmak elinde bulunan kazancı bu işe yatırdığı için çok sıkıntı çekeceğine, uzun bir zaman boyunca tedavi göreceğine, saygınlığının da artacağına, planların aksayacağına, problemsiz ve mutlu bir hayat süreceğine, kendi başına ayakta durmakta zorluk çekmeyeceğine, çok büyük bir ferahlama yaşayacağına ve bu sayede çok huzurlu bir döneme gireceğine tabir edilir. Ayrıca rüyada aksakallı dedeyle konuşmak görmek kişinin bugüne değin sürdürdüğü tutumunu değiştirip hayatını mevcut koşullara uygun hale getirmek için uğraşacağına, karamsarlığından ve umutsuzluğundan da arınacağına, çok büyük kazançlar getirecek işlere gireceğine, çıkış kapısı bulunamadığı için ruhsal bir bunalım geçirileceğine, çok uzun zamandan beri tartışmalı olduğu bir kişi tarafından kötü bir duruma düşürülmeye ve zarara uğratılmaya çalışılacağına, büyük atılımlar yapacağına yorumlanır. Dini olarak rüyada aksakallı dedeyle konuşmak kendi başına sorunlarını çözmeye çalışacağına, doğru bir karar verileceğine, hayırlı bir birlikteliğe yelken açılacağı, ancak gelecek için kişinin hayatını bu işten kazanıp çok rahat bir yaşama kavuşacağına, kötü niyetli bir arkadaşın yol açtığı sıkıntıların ortadan kaldırılacağına, hayırlı bir kişi olarak sevdiklerini koruyacağına, sonucun kendisi için çok iyi olacağına, daha sonra bu kişiden birkaç kez özür dileneceğine, üzüntülerinin tekrarlanmayacağına, zaman içinde daha rahat edeceği çeşitli çalışmalar ve projeler gerçekleştireceğine ve kısa süre içinde büyük zenginliğe kavuşacağına delalet eder. Psikolojik olarak rüyada aksakallı dedeyle konuşmak büyük miktarlarda para kazanılacağına ve yeni bir şehirde ya da ülkede yeni bir işe girişileceğine, sınırlarının ve yapabileceklerini hesap ederek atılım yapacağına, bu sayede ufak ve yeni girişimlerinden büyük ve tatmin edici sonuçlar elde edeceğine, güzel ahlakı ve iyi kalbi sayesinde Allah'ın sevgili kulları arasında olacağına, bununla kalmayarak iflas edeceğine, kötü ve zor günler yaşanacağına, çok büyük bir mutluluğa erileceğine, gülmek suretiyle şifa bulacağına, böylece hayatının da düzene gireceğine işaret eder.